Gençler bugün makarna si...
Selam, ben Moka.
Makarna.
Öncelikle bir hatırlatma
Yapma.
yapmak istiyorum. Ben İsrail ve Kürdistan'a
Ne oluyor efendim? Bak bakalım bende öyle gez var mı?
bayılıyorum. Ama L G B T
Bana ne amına koyayım?
bana pek hitap etmiyor. Ah, ve yine tekrardan söylemek mecburiyetindeyim. Video gelmiyor çünkü ben aşkım. Jack'le birlikte
Tabii efendim.
beş yıldızlı bir otelde tatildeyim.
Sorduk mu?
Ayrıca size saçma sapan TikTok videoları hazırlayamayacak kadar da meşgulüm. Söylesenize niye size video çekmekle uğraşayım ki? Canım
Ne oluyor efendim?
ne
Bak bakalım bende öyle gez var mı?
isterse onu yaparım. Ayrıca bana makarna demeyi
Seni hiç alakadar etmez.
ne zaman keseceksiniz? Bir Queen, bir Go ve Portre'den bile bu kadar bıkmamıştım. Yani makarna yazmayı da bir son veriyorsunuz, okey? Bye bye. Ah, selam. Ben mama mama
Makarna.
mama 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 mama
Bana ne amına koyayım?
Şu anda disko'dayım. Kopuyorum, eğleniyorum, geceleri akıyorum, polislerden kaçıyorum. Aa, evet, bana oradan bir kadeh daha lütfen.
Daha konuşmayı bilmiyorsun.
Bu arada hepinizin içten içe
Hangi ibne hoşlanıyor?
benden hoşlandığının farkındayım. Ama hiç kusura bakmayın, size yüz veremem. Ah, ve herkes kolyemi çıkarmamı
Ne oluyor efendim? Bak bakalım bende öyle gez var mı?
bekliyordu. Pekala, bu videoyu özel birkaç saniyeliğine
Yedek kulağı olan var mı?
çıkarıyorum. Ha?
Ne diyor bu?
Hazukashi. Ah, neyse ben bayılacağım sonra. Bye bye.
머리, 어깨, 무릎 다.
Ah, selam, ben Moka. Yine ben, yine yeni bir video, yine yeni bir hesap ve yeni olan bir şey daha var ki onu da birazdan öğreneceksiniz.
Aynen, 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 aynen.
Tahmin edin bugün yanıma
Makarnayı köpek yapma.
ne getirdim? Tabii ki de haberler
Hay ben senin haberini.
getirdim. Peki sizce kaç tane getirdim?
otuz bir.
İki tane getirdim. O zaman birinci haberle başlayalım. Birinci haber, ben Zek'le ayrıldım.
Bana ne amına koyayım?
Ağla. Sus lan makarnanın sosu.
Aa, paramparçaya. İkinci haberim ise benim tekrardan
Allah sevgilerine akıl ve sabır versin.
yeni bir sevgilim var. Bu sefer acayip kıskanacaksınız.
Ne oluyor efendim? Pışık. Bak bakalım ben de öyle.
Ah, yeni sevgilim. Go! Birbirimize gerçekten
Sevgilimle acayip aşığız demeyi artık yoksa süzme yoğurtum ile zindana kapatıp sevgilinle berabersi.
biz sevgiliyiz ve gördüğünüz gibi herkesi rahatlıkla tavlayabiliyorum. Peki
Kaplumbağa deden.
neden? Ne de olsa bu piyasanın en iyisi benim. Sizce de normal değil mi? Neyse, siz top hayatlarınıza
Sen de hayatına devam. Arkadaşlar artık bay bay.